Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle kek yapacağız.
Evet, bugün kek günümüz. Belistoş mutfağa girdi. Oh.
Malzemelerimiz bir tabak, bir tabak, bir karıştırıcı, bir tane daha karıştırıcı çünkü bu elektrikli karıştırıcı.
Malzemeleri say bakalım. Evet. 2 tane.
Evet, iki tane karıştırıcı. Bir tane un, bir tane karbonat ve vanilya, bir tane zeytinyağı, bir tane süt, bir tane rende, bir tane de havuç.
Ve bir de şeker eklenecek buna. Ben sana kabartma tozunu vereyim. Şöyle gösterelim kabartma tozumuz.
Kabartma tuzu.
Vanilyamız.
Arkadaşlar bence bu ne olsun biliyor musun? Bu kek benden size. Ben
Evet, bu kek senden sürprizmiş. Daha şekeri makineyle çırpacaksın.
Anne Anne yumurtaları göstereyim arkadaşlara.
Kır bakalım.
Arkadaşlar 3 yumurta yapıp birini şimdi gösterdim.
İçine kır.
Ay.
Tamam. Kır içine. Şunu ben alayım.
Ay.
Evet. Eline sürülebilir bebeğim. Mutfaktasın sonuçta. En son yıkarız.
Anne. Anne elimi yıkar mısın?
Tamam. Şuraya kabuk atmış Belistoş. Onu ben alayım. Şurada bir de küçük kabuk var. Evet.
Ay.
Au! Aa, her yerimiz yumurta. <laughs>
<laughs> Anne yumurta oldum.
Yumurta kız.
Yumurta oldum.
Dur bebeğim, sileceğim.
Anne yumurta da turuncu, ben de turuncuyum.
Sen diğerini kır, ben sana peçete vereyim. Kır bakalım, elinle devamlı yap.
Olmuyor.
Şöyle. Parmağını sokuyorsun içeri, böyle yapıyorsun. Şimdi elini getir bana. Evet. Şimdi bir su bardağı şeker koyacağız.
Karıştırmamız lazım değil mi yumurtaları?
Yok, şekerle birlikte karıştırırız. Al bakalım onu, ben sana şeker getireyim.
Şimdi şeker dökeceğiz arkadaşlar.
Şurada fazla şekerimiz vardı.
Yumurtamıza.
Getir bakalım bebeğim.
Yumurta kokuyor.
Şu tabağın üstüne getir. Bir su bardağı şeker döküyoruz, tamam mı? Zaten tam bir su bardağıymış.
Şimdi koyalım bunu.
Dök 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 dök.
Her yere dur. Anne her yere böyle bembeyaz yapayım.
Her yeri bembeyaz yap bakalım.
Kar gibi.
Evet. Sonra karıştıracağız.
Bitti.
Al bakalım. Önce çalıştırmadan şöyle birazcık karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Şekerler üstümüze atlamasın.
Çalkalayayım mı şimdi?
3 yumurta kırdık. 1 su bardağı şeker koyduk. Belis bunu şimdi karıştıracak. Oo! Oo!
Atlıyor.
<laughs> Şu üsttekine bas istersen daha yavaş.
Üstümüze.
Bas bebeğim. Değdir dibine. Sen değdir.
Yeter mi? Arkadaşlar şimdi bu ben karıştırdım, şimdi diğerlerini koyacağım.
Şimdi bebeğim al zeytinyağı koy bakalım.
Zeytinyağı. Bu da bardaklar. Aa, döküyorum, kayboluyor anne.
Dök, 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 dök. Hepsini dök bebeğim. Ver şimdi bardağı bana. Sen şimdi sütü bardağa dök.
İşte bardağı dökeyim. Tam mı?
Evet, tam ağzına kadar. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyduk. 1 su bardağı süt koyacağız tamamına kadar. Koy, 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 koy biraz daha. Tamam. Bunda ne kadar kalmış? Zaten bitmiş. Şöyle yapalım.
Bunu dökeyim.
Sen sütü dök bebeğim.
Ay anne her yere geliyor.
Au! Un ekliyoruz aldığı kadar. Koy, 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 bayağı bir koy. Ben sana fındık getireyim. Fındık da koyalım, olur mu?
Ama fındık yazıyor mu orada?
Fındıklı güzel olur. Fındıklı tarçınlı.
Koca bir kaşık aldım.
Fındık da getirdim. Buraya koyalım.
Koca bir kaşık alamadım.
Sen bayağı bir koy bebeğim. Ben sana kabartma tozuyla vanilyanın ağzını açalım.
Kocaman. Anne ben aşağıda açmıştım çünkü.
Ha, açmış mıydın?
Birini yırttım.
Tamam. Al, üstüne ekle.
Ben bunu yırtarım.
Tamam. Ben biraz daha un koyayım.
Yeter mi bu kadar?
Birazcık ben ekleyeyim. Sen kabartma tozunu koyarken. Bunu aldığı kadar koyacağız. Önce biraz koyacağız, karıştıracağız. Aldığı kadar olunca yeterli olacak, değil mi? Dışarıya dökme, yavaş ol. Ver bana.
Şimdi bunu açacağız.
Koy bakalım.
Ay dur. Yarım.
Sıkıca tutuyoruz. Elin acımasın. Şöyle yukarıdan tutarsan daha iyi olur.
Nereden?
Şöyle bana bir bırak. Şöyle.
Ha, tamam.
Elin şeye çarpmamış olur kovaya. Hı.
Evet. Yorulduğun zaman ben devam ederim.
Nerede?
Tuz döker gibi dök. Biraz daha. Yeterli. Şimdi onu kapatabilirsin. Fındığı al eline.
Fındık nerede bu mu? Bunu kaşıkla mı dökeceğim? Neyle dökeyim? Elimle mi dökeyim?
Evet.
Anne.
Ben sana kaşık vereyim istersen.
Evet.
Bir dakika bekler misin?
Anne açar mısın?
Dur bir dakika aşkım.
Anne çok güzel kokuyor. Ben bir tane yiyeceğim.
Tamam. Şimdi Belistoş'un fındık ekle bebeğim.
Açar mısın? Açamadım. Bir tane yiyeceğim ama.
Ekle bakalım. Hem ekle hem ye. Sonra havucumuzu ekleyeceğiz.
Anne dur, bir tane yiyeceğim. Au!
<laughs> Tamam, şimdi dök bakalım kaşıkla buna. Evet, dök dök dök, bayağı bir dök. Bayağı bayağı. Evet, aynen öyle. Dök anneciğim, aferin. Fındık, tarçın. En sonda havucumuzu ekleyeceğiz. Tamam, yeterli bence. Dur, son bir kaşık daha katalım.
Ben koyacağım.
Şöyle. Tamam. Sen yiyecek misin? Yiyeceksen ye bebeğim.
Ay.
Ben şunu birazcık şöyle karıştırır gibi yapacağım. Tamam mı?
Anne onlarla niye yapmadın?
Hı?
Elektriksiz yumurtalardan niye yapmadın?
Havucumuzu döküyoruz Belisciğim.
Ben niye dökmedim?
Sen fındık yemekle meşguldün. Şunu biraz tutabilir misin elinde?
Yapabilirim sen söyleseydin.
Şu an basma. Şu an basma, her yer un olabilir.
Yok, havuçları getireyim şöyle.
Ver bakalım. Sen şimdi bana ne yapacaksın biliyor musun? Un dökeceksin birazcık.
Dökeyim mi?
Hı hı. Kaşıkla un ver.
Sen bana dur de, tamam mı?
Tamam. Dök bakalım. Biraz daha.
Ay. Şurayı sıyırdım.
Dök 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 dök. <clears throat> Şöyle dök bebeğim. Hı. Bir kaşık daha ver bakalım. Dök bakalım bebişim.
Bir kaşık da ben alayım.
Şu bir kaşık da ben yiyeyim.
Bir kaşık da sen ye. Belistoş kek yapmayı bıraktı. Şeye geçti. Fındık yemeye.
Geldim geldim. Geldim.
Şimdi birazcık yavaş yavaş
Sen onu yaparken ben fındık yerim.
Sen istediğin kadar fındık yiyebilirsin.
Hayır, ben de yapmak istiyorum.
Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Kalıbımızı getiriyoruz. Kalıbımıza birazcık
Ben de
yağ döküyoruz. Dur şuradan vereceğim. Kalıbımıza yağ dök bebeğim.
Ama burasına değil. Çünkü orası delik.
Yok. Evet. Dök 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 dök. Tamam. Yeterli.
Şimdi bunu mu koyacağım?
Şimdi bir peçeteyle şöyle şey yapalım. Peçeteyle zeytinyağını yedirelim, olur mu böyle? Böyle. Her yerine yapışmasın diye, değil mi?
Hı hı.
Her yerini zeytinyağlıyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi dökeceğiz. Şimdi kekimizi döküyoruz. Uuu, sen sıyır. Yavaş sıyır, yavaş sıyır. Dışarılara gidiyor.
Oo, anne bak.
Ver istersen bana birazcık.
Ben sıyırıyorum.
Kolum ağrıdığı için biraz hızlı hareket etmem gerekiyor. Şimdi sen bunu fırına koyarsın, olur mu?
Hı hı. Al koyayım.
Bekle ben.
Tadına bakacağım.
Biraz sen tadına bak. Ben fırını çalıştırayım. Belistoş şu anda pişmemiş keki parmağıyla yiyor. <laughs> Bir de bana pişmemiş ayır, böyle ayır diyor. Evet arkadaşlar, Belistoş yaptığı keki şimdi fırına koyuyor. Koy bakalım. Beraber yardımcı olalım. Kapağını da kapat. Piştikten sonra afiyetle yiyecek benim kızım, değil mi? Aferin sana.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi ben kekim hazır oldu. Ve şimdi artık ben bunu yiyeceğim.
Belistoş kekini kesiyor arkadaşlar. Kendisine alacak. Tadına da bakacak nasıl olmuş diye.
Babam içeride geldi.
Al bakalım.
Evet. Tutarak alabilirsin kenarından. Hı. Bir tadına bak bakalım ısırıp.
Şunu alayım.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Güzel yapmış mısın?
Biraz sıcak.
Biraz sıcak. Güzel pişirmiş misin peki?
Evet.
Aferin kızıma.